Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sıralı çok hoş bir modelle sizinleyim. Renklerimiz bu şekilde. Pembe ve yeşil kullandım. Renkleri içinde yok ama şu pembenin var. Bakalım. 40 numara arkadaşlar. Altın Başak. Gayet güzel bir marka. İplerimiz bu şekilde. Modelimiz de şöyle sıralı, inanılmaz güzel oluyor. Yazmalı kenarlarımıza, namaz tülbentlerimize çok hoş gider. Modelimizin yapılışına geçelim. İlk olarak şuradaki yeşil kısmımızı yapıyoruz. Buradaki zürafamızın içine küçük bir zürafa yaptım. Zürafanın ucuna atıyorum. Tekrar onun içine de bir zürafa. Onun ucuna atıyorum. Onun ucuna da küçük bir zürafa daha. Ve 1, 2, 3 tane zürafa oldu. Bunun içine de 3 tane küçük pırpır yapıyorum. Aynen bu şekilde 3 tane küçük pırpır yaptım. 1, 2, 3 arayla dördüncüsüne atıyorum. Aynen bu şekilde. Yine aynı şekilde buradaki zürafamıza küçük bir pırpır, pırpırın ucuna atıyorum. Yine buraya küçük bir pırpır daha atıyorum. Bu şekilde yükseltiyorum. Bir tane daha. Bunu da ucuna atıyorum. Buraya 3 tane küçük pırpır yapıyorum. 1, 2, 3. Yine 1, 2, 3, dördüncüsüne atıyorum. Şöyle ipim bitti biraz ama.
Bu kısmımız bu şekilde oluyor. Şimdi pembemize geçebiliriz. Ben iğneme takıp geliyorum. Evet, pembe ipimi taktım. Buradaki yeşilimizin kapalı su yeşiline benziyor. Bu rengi bilemedim tam olarak hangi renk. Biraz rengi de farklı çıkıyor gerçi. Buradan şöyle içe doğru bir tane geçirdim. Ondan sonra şöyle iki tane ara bırakıp üçüncü zürafamı atıyorum. Şöyle elimizle düzeltelim. Buradaki pembemize attıktan sonra bir tane küçük zürafa yapalım. Zürafamızın ucuna atalım. Şöyle buradaki kısmı araya alalım. Küçük bir zürafa yapalım. Onun ucuna da bir zürafa daha. Yine bunun ucuna da 3 tane küçük pırpır yapalım. 1, 2 ve 3. Aynen pembe kısmımız da bu şekilde oluyor. Yine buradakine atıyorum. Buradaki zürafamızın içine pembemizi yerleştiriyorum. Şöyle elimizle biraz düzeltelim. Biraz bu şekilde de yapabiliriz. Modelimiz biraz karışık görünüyor olabilir ama inanılmaz güzel. Yazma kenarlarına çok yakışıyor. Namaz tülbentlerine çok güzel gidiyor. Şöyle bunu böyle ortaya alırsak bu üzerinden de yine küçük bir pırpır yaptım. Yani zürafa. Onu da ucuna atıyorum. Tekrar bunun ucuna atıyorum. Bunun ucuna da 3 tane pırpır yapıyorum. 1, 2, Ve 3. Burası bittiği için herhangi bir yere atıp bitiriyoruz. Modelimiz bu şekilde oluyor. Yapımı biraz emek istiyor ama gerçekten güzel bir model. Modelimiz bu şekilde. Gerçekten güzel bir model. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Tercih size kalmış ama inanılmaz güzel. Böyle biraz yapımı karışık duruyor olabilir. Ama yapınca, elinize alışınca çok rahat bir şekilde yaparsınız. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.